Konya'nın iki bin yirmi üç yılı verilerine göre on altı bin kişi evlenirken beş bin kişi de boşandı. Peki bu boşanma oranındaki artışı gelin vatandaşlara beraber soralım.
Birbirlerini tam olarak tanıyamamalarından dolayı derim.
Kimse kendi özel yaşantısından taviz vermediği için geçinemiyorlar. Bir birlik oluşturamadıkları için geçim zor oluyor. Bu sebeple de boşanıyorlar. Herkes kendi bireysel yaşantısına aynı şekilde devam etmek istiyor evlenince de. Bu da zor bir durum.
Milletin geçimsizlik. Geçimsizliğe bağlıyorum ben. Ekonominin bozuk olduğuna bağlıyorum.
Şu büyük telefonlar var ya, bu telefonlar her şeyi bozdu. Piyasayı bozdu, aileyi bozdu. Boşanmalar hep bütün bu telefondan ileri geliyor.
Toplumsal ahlakın çöküşü ve ekonomik sebeplerden dolayı bence.
Yani evlenirkenki niyetleri insanların daha çok dünyevi olduğu için, maddi olduğu için ben bu hayat yolculuğunu işte bu bayanla bu erkekle beraber yürüyeyim, iyisini de kötüsünü de beraber yaşayayım düşüncesinden uzaklaştıkça biz en ufak bir şeyleri bahane edip insanlar eften püften sebeplerle boşanıyorlar. Boşanmanın mutluluk getireceğini zannediyorlar.
Sorumlulukların yerine getirilmemesi, ekonomik krizin evlere çok fazla girdiğinden dolayı, şu an finansal özgürlük hiçbir ailede olmadığından dolayı evin erkeği evin ihtiyaçlarını gideremiyor ve karşı tarafta bu ihtiyaçları yerine getiremediği için kavga çıkıyor. İster istemez bu şekilde kavgalar çıkmaya başlıyor.
Geçinemiyor. E, dedikodu olur, bilmem o şekilde boşanıyorlar yani. Yani bir geçim derdi oluyor. Yani sıkıntı oldu mu boşanıyorlar yani.
Bence biraz sabırsızdan kaynaklanıyor. Biz hemen her olayda hemen boşanmaya çalışıyoruz. Ee, insanlarımız maalesef biraz böyle tahammülü yok kimseye karşı.
Seçici olamıyorlar yani. Biraz hata yapıyorlar gibime geliyor.